2020 Tokyo Paralimpik Oyunları yüzmede kadınlar 50 metre sırtüstü S5 kategorisinde Sevilay Öztürk, bronz madalya alarak Türkiye'ye bu branşta tarihinin ilk madalyasını kazandırdı. Milli sporcu Sevilay Öztürk tarih yazdı. Tokyo Su Sporları Merkezi'nde gerçekleştirilen yüzme yarışlarında Sevilay Öztürk ve Sümeyye Boyacı, final yüzen 8 sporcu arasında yer aldı. 17 yaşındaki Sevilay Öztürk, 43. 48'lik zamanıyla bronz madalyaya uzandı ve Türkiye'ye Paralimpik oyunlarda yüzme branşında madalya getiren ilk sporcu olarak tarihe geçti. Sümeyye Boyacı ise madalyaya çok yaklaşmasına rağmen finali 43. 94'lük zamanıyla 4. sırada tamamladı. Sevilay Öztürk kimdir? Sevilay Öztürk 28 Kasım 2003 tarihinde Kahramanmaraş'ta doğdu. 2016 Yaz Paralimpik Oyunlarında yarıştı. Öztürk, iki taraflı uzuv eksikliği de bulunan başarılı milli paralimpik yüzücü Beytullah Eroğlu ile memleketindeki bir hastanede tanıştıktan sonra 2010 yılında yüzmeye başladı. 2013 yılında düzenli yüzme egzersizi ile başladı. Ulusal Para Yüzme Şampiyonası'nda 3 altın ve 2 gümüş madalya kazandı. Haziran 2016'da Berlin'deki 30. Uluslararası Almanya Şampiyonası'nda uluslararası çıkış yaptı. 2016 Yaz Paralimpik Oyunlarına katılmaya hak kazandı ve ülkesini Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinde temsil etti. En genç yarışmacı oydu. Herhangi bir madalya almayı başaramadı. O katıldığı İtalya'nın Liguria kentinde düzenlenen 2017 Avrupa Para Gençlik Oyunları, 50 metre sırtüstü S5 etkinliğinde altın madalya kazandı. Öztürk'ün sakatlık yüzme sınıflandırması olan S5 nedeniyle olarak onu uzuv eksikliğine doğum defekti. 1,45 metre, 4 fit 9 inç boyundaki para yüzücü, Kahramanmaraş Belediye A.Ş. D. Ali Uzun tarafından yönetiliyor. At 2019 Dünya Para Yüzme Şampiyonası'nda yer Londra, Birleşik Krallık, o 47.35 bir süre ile 50 metre kelebek S5 halinde bronz madalya kazandı. Portekiz'in Madeira adasında düzenlenen şampiyonanın ikinci gününde milli yüzücüler Sevilay Öztürk ve Sümeyye Boyacı, S5 kategorisi kadınlar 50 metre sırtüstü finalinde mücadele etmişti. Sevilay Öztürk, 44. 46'lık derecesiyle ikinci olarak kendisinin ve Türkiye'nin şampiyonadaki ikinci madalyasını kazanmıştı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.